Herkese Bali Adası'ndan tekrardan selamlar. Şu anda ben bu şirket açılımıyla ilgili ofisteyim, toplantı yaptık. Tam toplantı bitti, hatta toplantının da bitmeden videoyu başlattım. Çünkü size sıcağı sıcağına önemli bilgiler vermek istiyorum. Kısa ve öz bir video olsun, faydalı bir video olsun. Yanımda şimdi burada yetkililer oturuyor. Arkada da var. Şimdi biz kendisine sizin çok merak ettiğiniz üç tane soruyu direkt yetkililere sormak istiyorum. Yani kulaktan duyma, sağdan soldan böyle duydum, şuradan duydum değil de burada yetkililer ne diyor? Bunları size aktarmak istiyorum. Bu soruları kendisine sorup ondan sonra işleri var. Hani onları fazla tutmayalım. Ondan sonra ben size anlatmaya devam edeceğim. So hello. <laughs> So I want to asking you, the people who open the companies, uh, can they buy house or rent a car, uh, or car for freehold?
Hello. Okay, of course, people who came abroad can have a company and then also will have a property or car with a freehold by their undername company asset.
Also land.
Yes, of course.
Yani bakın yetkililere burada sizin önünüzde sordum. Burada çok çünkü bilgi kirliliği var maalesef ve birçok bilgisiz insanlar da video yapıp yanlış bilgiler ver, veriyor. Böyle de bir e, durumla maalesef uğraşıyoruz. Burada tamamen kendi adınıza alabiliyorsunuz. Kiralama değil, arsa veya ev alabiliyorsunuz. Araç işte ne bileyim bunları zaten alabiliyorsunuz. Yani umarım anlaşılmıştır. Şimdi ikinci bir soru olarak burada olmadan, yani Bali'de değilsin, sen Türkiye'desin veya Almanya'dasın, şirketini açabiliyor musun? People can uh, the open the company have to be in Bali or no?
Okay, actually, we can help you guys and arrange you guys about if you guys about to open the company, but you guys don't have time to come to Bali. So just send your document, your identity, or something important legal document to us, and then we will have help you for open the company.
Thank you very much. Burada olmak zorunda değilsiniz. Gelmek zorunda da değilsiniz. Siz eğer şirket açıp oturum almadığınız takdirde Bali'ye gelmek zorunda değilsiniz. Böyle bir zorunluluğunuz yok. Uzaktan şirketinizi yönetebilirsiniz. Yani Bali'de yaşamak zorunda değilsiniz. Ama diyelim ki siz şirket açacaksınız ama Bali'de yaşayacaksınız. Bali'ye gelip burada açmak zorunda değilsin. Zaten üç ay sürüyor. Burada niye bekleyeceksin? Bir daha giriş çıkış yapacaksın. Bir sürü işler. Gelmeden her neredeyseniz pasaport fotoğrafı, şirket ismi vererek başlatabiliyoruz WhatsApp üzerinden. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi üçüncü soruyu sorup kendisini de fazla tutmak istemiyorum. Ee, şirket açıp hiç gelmeden bunu şirketini uzaktan yönetebilir mi? Bir de bunu soralım. Can people they manage the company without coming to Bali?
Oh, okay. So of course they can manage, but we can help you guys to arrange your business even though you guys outside Bali. So we can help you with our service like tax reporting, accounting service, and reporting your investment progress in Indonesia.
Thank you.
Thank you very much. Şimdi kendisini fazla tutmak istemedim. Tabii ayıp olmasın, işleri var burada. Şimdi önemli, bana en çok sorulan sorulardan üç tanesini sordum. Şimdi üzerine tekrardan geçmek istiyorum. Bali'de şirket açarak ev sahibi, arsa sahibi olabiliyorsunuz. Peki Bali adasında şu anda neden bu kadar popüler? Yani neden insanlar buraya akın akın gelip şirket açıyor? Birincisi, vergiler çok düşük. İkinci mesele, tamamen kendi adınıza şirketi açabiliyorsunuz. Siz eşinizle beraber, arkadaşınızla beraber, dostunuzla beraber şirketinizi açıyorsunuz. Herhangi bir Endonezyalı olmak zorunda değil. Endonezyalı çalıştırmak zorunda da değilsiniz. Yani siz Bali adasında şirket açtınız ve buraya geldiniz, dükkanınızı açtınız. Siz burada Endonezyalı çalıştırmak zorunda değilsiniz. Böyle de imkanlar var. Tabii vergi olayları çok düşük. Bunu bilen, öğrenen insanlar ciddi anlamda buraya yatırım için akın akın geliyor. Şirket açılımı için Bali'de olmak zorunda kesinlikle değilsiniz. Uzaktan bunu açabiliyorsunuz. Şirket açan kişiler iki yıl oturum hakkı kazanıyor. Yani siz iki yıl oturum alabilirsiniz. Ama istemiyorsanız almayabilirsiniz. Şöyle de oluyor. Şöyle anlatayım size. Siz şirketi diyelim ki bugün başlattınız. Ama oturum almadınız. Bu mümkün. Diyelim ki siz bir sene sonra, şimdi şirket olayları değişecek. Yani bu şu anda hükümet değişti, artı ciddi talep olduğu için zorlaşacak. Yani Endonezyalı çalıştırma zorunluluğu, şu anda mesela şirket açıldığında bankanda göstermen gereken rakam iki bin dolar. Ama bu yarın bir gün elli bin dolar diyecek, yüz bin dolar diyecek, göster diyecek. Bunlar şu anda yani bakın böyle komik rakamlardan bahsediyoruz. iki bin dolar gösteriyorsun şirket açıldıktan sonra bankanda. Yani bu kadar basit. Şimdi bunlar zorlaşmadan, bu şartların zorlaşmadan ben de bu şirketimi açayım diyorsan, ama ben şu anda gelmeyeceğim, bir sene sonra yerleşeceğim Bali'ye diyorsan hiçbir şekilde problem yok. Şirketini açarsın, şirketin açılır ve sen ister bir yıl sonra ister iki yıl sonra oturumunu başlatabilir ve alabilirsin. Çünkü şirket sahibisin burada. İşte olay bu. Sadece hemen şirketi başlattım, oturum almak zorunda değilsin. Hemen şunların da bilgisini vermek istiyorum. Siz buraya geldiğinizde bankanızda banka hesabı açabiliyorsunuz. Hem kendi adınıza şahsi hem de şirketinizin adına. Araba, motor, bunların hepsini çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Oturum aldığınız takdirde sizin burada hastanelerden aynı Endonezyalı gibi faydalanabiliyorsunuz. Mesela Endonezyalı kaç para ödüyor? altı dolar mı muayene için? Sen de altı dolar ödüyorsun. Denpasar bölgesinde bu da çok soruluyor. Çok güzel gelişmiş internasyonel okullar var.
Burada okuyan birçok yabancı var. Amerika'dan çocuklar olsun, Avrupa'dan olsun burada var. Eğer çocuğunuz varsa sizin iç taraflarda, yani benim yaşadığım Singaraja bölgesinde kalmanız zor. Çünkü orada özel okul yok. Eğer çocuğunuz varsa sizin bu bölgelerde, Denpasar bölgesinde olabilir, Ubud bölgesinde olabilir. Buralarda kalmanız daha uygun olur. Çünkü okullara yakın. Tabii Singaraja bölgesinde de okul var ama orada özel okul yok. Yani devlet okulu var. Bir de yarı devlet, yarı e, özel var bir tane. Bu şekilde, ama ben daha kapsamlı, güzel bir yerde çocuğumu okutmak istiyorum diyorsanız mecburen Denpasar bölgesine yakın olmanız gerekiyor. Peki şirket açıldıktan sonra bu muhasebe giderleri nasıl oluyor? Peki bunların takibini nasıl oluyor? Bunların, bunların hepsini şu anda bulunduğum bu ofiste her şeyi yapıyorlar. Siz zaten şirketi açtıktan sonra bu kişilerle irtibat halinde kalıyorsunuz. Bunlara üç ayda bir ödediğiniz rakam yüz elli dolar. E, muhasebe parası bu. Her üç ayda bir ödeyeceğiniz rakam yüz elli dolar. Ancak bunu kendiniz yaparsanız, diyelim ki siz Bali'desiniz, bunu kendiniz de yapabiliyorsunuz. Gidip bildiri yapıyorsunuz, kağıtları dolduruyorsunuz. Bunu siz yaparsanız herhangi bir ücreti yok. Ama ben bunu uğraşamam arkadaşım, bunlar yapsın diyorsan yüz elli dolara yapıyorlar. Bu kadar. Siz aynı şekilde dedim ya, şirketi uzaktan da yönetebiliyorsunuz. Yani gelmeden bu kişilere irtibat halindesiniz zaten. Parayı gönderiyorsunuz. Onlar sizin için bu tüm işlemleri yapıyorlar. Bir ikinci gider nedir? Bu da yıl sonu. Devlete yine bir bildiri ve vergi. Bu da yaklaşık yedi yüz dolar. Sizin başka bir gideriniz yok. Eğer bir iş yeri açarsanız, diyelim ki siz Ubud'da bir yer açtınız. Orada yine işte güvenlikten çöp parasıdır, odur, böyle bir vergi sistemi var. Aylık benim şu anda villalar var biliyorsunuz, kiralıyoruz Ubud'da. Ödediğim vergi kırk dolar, elli dolar, otuz dolar, altmış dolar, bu kadar. Endonezya hükümeti burada buraya gelen yabancı yatırımcıları sıkmıyor. Tam tersi önünü açıyor ve buraya gelmelerini istiyorlar. Ancak son dönemde çok ama çok talep olduğu için yine bu şirket olayı tabii ki kapanmayacak, açılabilecek, ancak şartlar çok zor olacak. Yani zengin gelsin yapsın, diğerleri gelmesin gibi. Çünkü buna bir dur demeleri lazım. İnanılmaz bir talep var ve Bali'nin yüzde otuz kırkı işletilen yerler, mekanlar hep yabancı. Bunu da açık ve net söyleyebilirim. Birçoğunuz da tabii burada dükkan fiyatlarını çok merak ediyor. Ben de biraz araştırma yaptığım, tabii bölge bölge değişiyor. Yani buna şey söyleyeyim. Ama elli metrekare yerler yaklaşık yedi yüz dolarla bin iki yüz dolar arası aylık. Ama burada her zaman söylüyorum, ev kiralarsan, Veya dükkan kiralarsan her zaman yıllık istiyorlar. Eğer geldiğinizde Bali'de dükkan kiralamak isterseniz burada bir yıldan aşağı hiç kimse kiralamıyor. Yani en az bir yıl veya daha üstü kiralamanız gerekiyor. Bu da tabii ki oranın sahibine bağlı. Mesela adam var, diyor ki kardeşim ben üç yıldan aşağı vermem diyor. Bazıları da var ki benim için sorun değil diyor, her yıl ver diyor. Yani yıllık veriyorsun bu şekilde. Ama aylık verebileceğin veya altı ayda verebileceğin burada öyle bir yer yok. Aynı şekilde bu da ev kiralamada da öyle. Yani siz aylık bir ev buldunuz, aylık ödeme diye bir şey yok. Bir başka önemli bilgi de şu. Sizin şirket açıldığı zaman ve siz burada yaşamaya geldiğinizde, Bali'ye geldiğinizde dinlendikten sonra bu ofise geliyorsunuz. Size adresini atıyorum. Buradan bakın bu şekilde buranın döküm, yani sizin şirketinin orijinal belgeleri oluyor. Bu belgeleri alıyorsunuz. Buradan teslim alıyorsunuz. Artı pasaportu bırakıyorsunuz. Pasaportun bir hafta burada işi oluyor. Onlar size oturum kağıdı çıkarıyor. O oturum kağıdıyla birlikte artık burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Böyle konuşurken e, az önce videonun başında kıza sordum. En çok burada şu an hangi ülkelerden gelip burada şirket açıyorlar diye. Birinci sırada Rus, ikinci sıra şu anda şirket açılımında Türk. O da benim sayemde oldu ve bir tek benim sayemde değil, yine birçok kişi de video yaptı. Bizlerin sayesinde Türkler artık Rusları geçecek. Bir de şaşırdım ama Çin dedi. Yani ben e, Çin fazla burada görmüyorum ama demek ki restoran, özellikle onlar restoran işlerinde çok aktifler. İyiler de. Çinli, Türk ve Rus şu an başı çekiyor. Bu önemli bilgileri de sizlere aktarmak istiyorum. Burada şirket açılım ücreti farklı, oturum ücreti farklı, oturum seçenekleriniz de var. Yani bir yıl veya iki yıl alabiliyorsunuz. Artı işbirliği. İşbirliği bunun tamam arkadaşım siz bunu açın, takibini yapın, bana teslim edin dediğiniz zaman bizimle işbirliği yapabiliyorsunuz bu konuda. Bu video buraya kadar olsun. Kısa ve öz bir şekilde size şu anda güncel bilgileri vermeye çalıştım. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Ona derler Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.